Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Eylül'ün Orhun'dan hoşlandığını anladı. Hira Eylül'ün intihar ettiğini ve Eylül'ün bir ailesi ve güvenecek hiç kimsesi olmadığını düşünüyordu. Hira geçmişte Eylül gibi yalnız olduğunu düşündüğü için Eylül'e yardım etmek istedi. Ama Hira şefkatinin ve iyi niyetinin Eylül tarafından suistimal edilmeye çalıştığını fark edecek. Hira Eylül'ün kötü niyetli olduğunu anlasın ve Eylül'e hak ettiği gibi davransın. Güçlü Hira için yorumlara kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Gürbüz Ece'yi kurtarmak için Aziz'e tuzak kurmak zorunda kalacak. Umarım Gürbüz Aziz'e her şeyi anlatır ve birlikte büyük patronun yakalanmasını sağlar. Orhun Hira'nın Eylül ile gereksiz yere çok ilgilendiğini düşünüyor ki Orhun çok haklı. Orhun Hira'nın çok yorulmasını istemediği için Eylül'ün yanına gitti ve Hira'nın diğer işlerini halletmesini istedi. Ama çeyrek akıllı Eylül Orhun'un kendisiyle ilgilenmek için geldiğini düşündü. Oysa Orhun saatine bakıyor ve Eylül'ün yanında olmaktan çok rahatsızlık duyuyor. O Hira'sını özlüyor. Orhun Hira ile birlikte olmak için neredeyse saniyeleri bile sayıyor. Eylül'ün Orhun'u taciz eden şekilde baktığını görmek benim gerçekten midemi bulandırıyor. Senarist sürekli Orhun ve Hira'nın en mahrem anlarında Eylül'ün onları görmesini sağlıyor. Yeter artık. Eylül bir an önce defolup gitsin. Hira daha fazla sessiz kalmasın ve Eylül'e iyi bir ders versin. Benim gibi düşünenler ve Eylül'den nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Diğer tarafta Aziz, Gürbüz'ün davranışlarından şüphe edecek. Aziz ve Gürbüz yanılmıyorsam birlikte plan yapacak. Gürbüz büyük patronun istediği gibi Aziz'i büyük patrona götürecek. Gürbüz Ece'nin güvende olduğunu öğrendikten sonra harekete geçecek. Aziz böylece büyük patronun kim olduğunu da öğrenecek. Aziz'in ölüm emri verildiği sırada Gürbüz ve komiser gelecek ve büyük patronu yakalayacak. Gürbüz böylece Aziz'e olan can borcunu da ödemiş olacak. Eylül konakta kalmaya başlayınca Orhun ile yakınlaşacağını düşündü. Sapık Eylül, Orhun'la birlikte yatağa girmenin iğrenç hayallerini kuruyor. Eylül bahaneler uydurarak Orhun'un yatak odasına gelmesini sağlamak isteyecek. Ama Orhun'un hem kalbi hem de gözü Hira'dan başka bir şey görmeyecek. Ben de sizler gibi Hira'nın Eylül'ü uyarmasını, hatta tepki göstermesini istiyorum. Ama geçmişte Hira, Orhun'un hayatına zorla girmeye çalışan kadınları hiç engellemeye çalışmadı ve mücadele etmedi. Kadınlarla arasına mesafe koyan hep Orhun olmuştu. Umarım bu kez Hira net bir tavır sergiler.